Selamlar Atabeylilerim, hepinize merhabalar. Tabii ki yanımda.
LİSELİ ATABEY ve
SÖZLÜK ATABEY var.
Evet, hoş geldiniz. Nasılsınız? Nasıl geçiyor günleriniz?
iyi, güzel geçiyor sizin.
Teşekkürler. Ne yapıyorsunuz peki gün içerisinde, evde kal hashtag?
Ders çalışıyoruz ve oyunlar oynuyoruz.
Sürekli isim şehir oynadığınızı duyar gibiyim. Şimdi isim şehrimizi ne yapalım? Yavaş yavaş oynayalım. Herkes biliyor bildiğimiz kadarıyla, doğru mu?
Hı hı. Evet.
Küçüklüğümüzün oyunu. Hepimiz zaten teneffüsler zaten az çok oynamıştık. Peki şimdi LİSELİ ATABEY mi yoksa SÖZLÜK ATABEY mi kazanacak? Hepimizin bir düşüncesi var aslında. Bakalım hangisi kazanacak? Hanginiz en çok iddialı?
Ben değilim.
Ben iddialıyım.
Şimdi ben mi sayayım yoksa siz biriniz mi saymak istersiniz içinizde hani harf tutmak için?
Ben başlayabilirim.
Tamam.
A.
Dur.
D harfi.
D harfi mi?
D, evet.
<laughs> Tamam. Şimdi D harfiyle isim, şehir, hayvan, bitki, eşya, artist ve puanımızı daha sonra yazacağız. Başlıyor muyuz D ile?
Başlıyoruz.
1, 2, 3 başladık. Çok heyecanlı. Heyecan. Bu arada ortadaki bariyerimizi de görmüyorlar ikisi de.
Hmm. D, O.
Son artiste, liseli son artiste, sözlükte artiste kaç saniye sayıyorduk? 10 saniye mi sayıyorduk?
Evet, 10 saniye.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, <laughs> 8, 9 ve
A. D ile ne vardı ya eşya? D, D.
tam 10 derken harikasın sözlük. Tebrik ediyorum. Şimdi başlayalım isimden saymaya. İsmimizi alalım.
Derya.
Dilan diyoruz.
Derya Dilan 10'ar puan. Şehrimizi alabilir miyiz?
Denizli.
Denizli.
Oo.
Denizli 5'er puan. İkisi de aynı yaptığı için.
Bir Diyarbakır.
Hayvan
Deniz anası.
Dana.
<laughs>
<laughs> 10.
10'ar puan. Bitkimizi yazıyoruz.
Dereotu.
Domates.
Domates, dereotu muazzam gerçekten. Eşyamızı alıyoruz. Son anda yazdı sözlük. Defter.
Dolap.
Dolap 10'ar puan. Artist olarak da en sevdiği sanatçı sözlüğün Deniz Seki
Deniz Seki.
Ve Derya Ulu.
ve Derya Ulu. Harikasınız. Kaç puan oldu bir hesaplar mıyız lütfen?
20, 30, 40, 55.
55.
55. Sözlük biraz
Son anda yazdım.
liselinin, <laughs> aynen liselinin hesabını bekledi.
<laughs> Ay.
55 puanla devam ediyoruz diğer harfimizle.
Evet, devam ediyoruz Atabeylilerim. Bu sefer liseli sayacak ve sözlük duru diyecek. Başlayalım mı?
Evet, başlayalım.
Evet.
Başlayalım. 1, 2, 3.
A.
Dur.
H.
Evet, H harfiyle devam ediyoruz. İsimden devam edip artiste kadar gelip puanımızı hesaplayacağız. 1, 2 ve 3 başlasın. İsimler yazıldı.
Hmm.
Şehir bitirdi sözlük. Hayvanda bir tıkandı. Hayvanda. Liseli hayvanı da bitirdi.
Hmm.
Bitkideyiz. Bitki berabereler şu an.
Eşya.
Harika.
Eşya aklıma gelmiyor.
Sözlük geçti, eşyayı bitirdi. Artiste geldi. Artisti de bitirdi.
Hayır.
Artisti de bitirdi.
Dur.
1, 2, 3, 4, 5,
1, 2, 3, 4, 5,
Hmm.
6.
6, 7.
Süper. Liseli de bitirdi son anda. Şimdi bakalım puan durumlarını hesaplayalım. Başlayalım isimden.
Helin.
Hakan.
Hakan 10'ar puan. Şehir
Hakkari.
Hatay.
10'ar puan. Hayvanımız
Horoz.
Hindi.
süper 10'ar puan. Bitkimizi alalım.
Havuç.
Havyar.
Süper 10'ar puan daha. Eşya
Halı.
Halı.
5'er puan.
Hadise.
Hande Yener.
Süpersiniz. 55 puan daha tekrar almış olduk. Şimdi gelelim 3. harfimize. Evet, sırada 3. harfimizde. 3. harfimizi tabii ki ben söyleyeceğim. Bana duracaklar. Başlıyorum. 1, 2, 3. A.
Dur.
Ş harfiyle devam ediyoruz. Buyurunuz, Ş harfiyle <laughs> devam edelim.
Ş harfiyle şey.
İsimden
Şöyle.
Ha.
artiste kadar yazıyoruz ve puanımızı hesaplıyoruz. Ş.
Ay.
Bismillah.
Ş harfi hatırlatıyorum. Sözlük buyurunuz.
Başlıyor muyum?
Tabii 1, 2, 3 başladık. Sözlük şehirden başladı, mantıklı. <laughs>
Ay şeyle.
Evet, ismi de tamamladı liseli.
Hmm.
Hayvandayız.
Aa, aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Böyle yazılıyor, hiçbir fikrim yok. Şurada ne olabilir?
<laughs> Anladım. Hayvanı da bitirdi. İsim şehir hayvan bitti. Sözlükte şu an sadece şehir var.
Bitki.
Sözlüğün durumu biraz kritik. <laughs> Sözlük ismi de yazdı. Süpersin sözlük.
Hmm.
Son artisti. Son artisti kaldı liselinin. Hadi bakalım.
Finish.
Finito yaptı. Sözlük daha hala 1, 2, 3 tane yazısı var.
1, 2, 3.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 dedik.
Yavaş sayıyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bitirdik.
Şehre hayvan ne yaptım?
Sözlüğün iki tane boşluğu var. Buyurunuz, isimden başlayalım.
Şule.
Benim de şöyle.
Şule 5'er puan. Şanlıurfa diyerek
Şanlıurfa.
Ben de Şırnak.
tabii ki bizi şaşırtmadınız. Şırnak.
Evet.
Süper. Ben onu Şanlıurfa diye okudum buradan. Devam ediyoruz. Hayvanla maalesef sözlüğün 0.
Şempanze.
Liselinin 20 puanı var buradan.
Evet, ben
Harikasın liseli.
Benim sıfır koskocaman.
Bitkiyle şeftali yazmış liseli.
Şeker pancarı.
Şeker pancarı da süper. Aklımıza hiç gelmez.
güzelmiş.
Tebrikler. Şişe diyerek gerçekten güzel bir hamlede bulundu. Güzeldi ben.
Şal diyorum.
Şal der. Evet, şal demiş. 10'ar puan. Artistimiz maalesef sözlükte yok, 0.
Benim sıfır.
Ben de Şoray Uzun dedim.
Sözlüğümüz 20 puan. Gerçekten. Şoray Uzun mu dedin?
Hı hı.
Tamam, güzel. Ben bile unutmuşum onu.
Oyuncu.
Gerçekten ben bile unutmuşum.
Benim
Kaç puan oldu?
75.
35. Sözlüğün 75 maşallah liselinin.
dövüyorum.
Bir toplayabilir miyiz? İsterseniz 20 dakikada burası olsun <laughs> videonun. Puanları toplayabilir miyiz? 55, 55, 110, 35 daha kaç yapar?
110, 145.
Doğru. Emin misin?
Evet.
Evet.
Tamam. 145 doğru. Peki.
15. Elde var 1.
<laughs>
11, 18, 185.
185 puanla LİSELİ ATABEY bu turun galibi oldu. İsim şehrin ilk oyunun galibi LİSELİ ATABEY. Ne düşünüyorsun LİSELİ ATABEY?
Bekliyordum zaten <laughs> kazanacağımı.
<laughs>
Bu şekilde.
Peki liseli sözlük, bir dahakine çalışıp mı geleceksin? Bütün harfleri, 29 harfin, bütün harflerin <laughs> ismini, şehrin harfini, hayvanını tutturup mu geleceksin, yoksa yine
İşimi şansa bırakacağım.
<laughs> işini yine şansa bırakacaksın? Süpersin, tebrik ediyorum liseli. Buradan birbirinize ödül olarak ne vereceksiniz? Tebrikler. <laughs> Gerçekten tebrikler. Bir dahaki eğlence videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.